Size nasihatim yediğiniz lokmaya dikkat etmenizdir. İnsanın nereden gelirse gelsin haram mı helal mi olduğunu düşünmeden her bulduğunu yemesi doğru değildir. Zira insan dilediğini yapmak üzere başıboş bırakılmamıştır. Aksine onun bir Mevlası vardır. O insanoğluna bir takım emirler ve yasaklarda bulunmuştur. Alemlere rahmet olan peygamberi vasıtasıyla razı olduğu veya olmadığı şeyleri beyan etmiştir. Nakşibendiye yolunda sohbetin çok önemli bir esas olduğu sık sık hatırlatır ve şöyle buyururdu. Bu tarikatte manen faydalanma ve faydalandırmanın esas noktası sohbettir. Sohbette söz ve yazıyla iktifa edilmez, yetinilmez. Bunlarla birlikte kalbi beraberlik de lazımdır. Fırsat, dünya hayatı çok azdır. O halde bu fırsatı işlerin en önemlisine sarf etmek zaruridir. Bu da kalbi daima Allahu Teala Celle Celaluhu ile olan salih insanların sohbetinde bulunmaktır. Ne olursa olsun hiçbir şeyi sohbete denk tutma. Görmüyor musun? Ashab-ı İkram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile sohbetleri sayesinde peygamberler dışındaki herkesten üstün oldular. Ashabın dışındakiler ister Veysel Karani olsun, ister Ömer bin Abdülaziz, hepsi de sahabeden aşağı derecededirler. Halbuki bu salih insanlar en üst derecelerde ulaşmış ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ile sohbetin dışında bütün kemalatın zirvesine ermişlerdi. Eğer Veysel Karani sohbetin bu derece üstünü olduğunu bilseydi, hiçbir mani onu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetinden alıkoyamaz. O bu fazilete hiçbir şeyi tercih etmezdi.